Arkadaşlar merhaba. Sıradaki birimimiz arkadaşlar TEBERCİ ÇAVUŞLAR. Bu birimi arkadaşlar biz uzunca süre açmaya direndik. Neden derseniz bunun mavi hali teberciler normal oyun başında hücum görevlerini yapmak için gayet ideal işimizi görüyordu. Sonra sezon 6 Lansknecth terfisini yaptığımızda çok az liderliğe neredeyse bu birim kadar güçlü oluyordu. Yan kutularını falan fullüyorduk. Elimizden geldiğince mavi mor doktrinlerle donatıyorduk. Teberci çavuş kadar güçlü oluyordu. Sonra Haydut Akın'ı XP vermiyordu ilk zamanlar. İşte AC kampı falan değişik isimleri vardı onun J'deki. 5 tane ödül vermeye başladığı zaman orada teberci çavuşlar gelmeye başladı. Hani bu elinde uzun teberi olan, hani Hero'yu tek yakaladığında iki vuruşta indiren hayvanatlar. Şimdi bu birim arkadaşlar orada o kadar güçlü oldu ki biz de hemen açtık. Fullledik hatta levelini falan. Ben mor doktorun, mavi doktorun bir şeyler ne bulduysam takmıştım. Sonradan söktüm. Yani iki tane fazlalık mavi, üç tane yeşil taktım. Neden derseniz Haydut Akın'ında inanılmaz güçlü olan bu birim realde o kadar kuşatmada güçlü değil. Yani oyunun loglarıyla oynanılarak Haydut Akın'ında sanki buff'lı hali var. Bunu söylemem gerek size. Şimdi arkadaşlar mesela karşıda bir birim var. Lansknecth'in sapla çek özelliği var. Şimdi bu birimde benim gittiğim gazilik yerinde videonun başına koyarım yok. Şimdi bak üstten üstten vuruyor gördüğünüz gibi. Yani özellikle bir sapla çek özelliği yok. Sonra sıkıdır özelliği var. Basıyorum. Yani bir ileri doğru gidiyor. Bu skill de tam çalışmıyor. Bunu da bildireceğiz yakında. Şimdi arkadaşlar damage'i güzel mi? Güzel ama çok çabuk dağılıyor. Paramparça olan bir birim. Yani dayanıklılığı mor birim olmasına rağmen maalesef pek yok. Şimdi bir daha bir şey yapalım. Mızraklı bir birim geliyor arkadaşlar karşıdan. Şöyle bekleyeceğim. Zaten sıkı dur özelliği açık arkadaşlar. Bekleyelim, hiçbir şey yapmadan damage'lerine bakın kalkanlı birime vurduğuna. Yani kısmen bir stabil duruyor ama zaten at şarjı falan imkansız hayatta. Hayatta dayanmaz arkadaşlar. Sağlam bir sarı birim işte ya da demir biçicidir, muhafız kızdır, bunlar da dayanmıyor maalesef. Şimdi birim kötü mü? Hayır. Dayanıklı mı? Yani kıyaslayınca diğerlerine göre zayıf kalıyor biraz. Benim beğenmememin başında şimdi Lansknecth mavi birim 180 liderlikli ne istiyor? Bu ondan biraz hallici.
Ben neden madem 240 civarı liderlik harcayayım? Mor birim buna harcayayım. Onu yapacağıma gider mavi lanskeşleri alırım. Ne bileyim mor kargılı imparatorluk kargılılarını alırım. Ya da ne bileyim azapları alırım. Saray muhafızını alırım. Paladin alırım. Simaki yiğit alırım. Yani mesela birim geldiğinde bir de şarj atalım. Yani güzel birim mi? Güzel. Lansknecht'te bile kalkanlı birimi olmadan hero'ları, birimleri yakaladığınızda vurup 3-4 kill alabiliyorsunuz. Bununla da alır mısınız? Yakalarsanız alırsınız. Ama dediğim gibi konu liderlikte düğümleniyor. Yani daha ucuz liderliğe aynı işlevi sadece biraz daha düşük hasar veya defansla yapabilmek varken neden mor bir birim ziyan edesiniz? Yani bu kesinlikle mantıklı gelmiyor bana açıkçası. Ama yine de tabii karar sizin. Bakın 2'ye bastım, birime hiç vurmadan içinden geçti görüyorsunuz. Şimdi tekrar bastım. Yani bu şimdi tekrar bastım. Yani bu skill tekrar 2'ye doğru gidiyor. Yani bu tarafa döndürüp basıyorum. Yani bir arada çalışıyor, arada çalışmıyor gibi bir durum oluyor. Bunu tabii bildirmek gerekiyor arkadaşlar. Umarım fark ederler ya da biz yazdığımızda. Umarım işinize yarar. Yani eğer düşüncemize katılıyorsanız yani hiç boşuna açmayın derim. Yine de bir tabii kışta da yeriniz vardı. Denemek istiyorsunuz. Tabii ki açın. Bakın, deneyin. İşinize yarar diye umuyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.